MasterChef iki bin yirmi beş sezonunun birinci ve ikinci elenme adayları bakın kimler oldu. Mavi takımda yaşanan o büyük kavga. Yaptığı kibirli hareketler tüm MasterChef severleri sinirden deliye döndürdü. Bakın bu sezonun birinci ve ikinci elenme adayları kimler oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te ilk başlarda, yani yarışmacılar çokken üç tane dokunulmazlık oyunu oynanır ve potaya toplam altı kişi girer. Ve haftanın en kötü yemek yapan bir ismi daha potaya girerek toplam yedi tane elenme adayı olur. MasterChef'te son zamanlarda bu tarz bir eleme izliyoruz. Çünkü takımı kazansa bile en kötü yarışmacı potaya girmeli. Ve şefler son zamanlarda böyle bir taktik buldular. Birkaç sezondur böyle oluyor. Fakat elenme adaylarından çok konuşulan bir konu var. O da Gizem'in kaptanlığı. Gizem takımları ko- oluştururken o kadar fazla iddialı şeyler söyledi ki bazı MasterChef severler Gizem'in aşırı derecede burnunun havada olduğunu, kendi dışındaki isimleri oldukça fazla örseleyip onların onurunu ve gururunu kırmaya çalıştığını, aslında çoğu kişinin Gizem'i severken sırf bu kaptanlık seçmelerinden dolayı şu an aşırı derecede antipati topladığını düşünüyorlar. Arkadaşım sen bu düşüncelere katılıyor musun? Sence Gizem takım seçmelerinde kendi dışarıdan görünüşünü oldukça kötü etkileyerek oldukça fazla antipati topladı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te haftanın ilk dokunulmazlığını maviler kaybedecek gibi görünüyor. Çünkü çoğu Survivor ve MasterChef sever de bu konuda hemfikir. Zaten mavi takım kaybederse potaya girecekler çok basit. Son seçilen iki kişi. Tunahan'la, Tunahan'la Cansu olacak. Zaten takıma birazcık zoraki seçildiler. Ve Gizem onların ilk etapta gemiden atılacak parçalar olduğunu daha onları seçerken söylemişti. Hatta kırmızı takımın kaptanı Gizem için bazı isimleri sırf potaya sokabilmek için takımını aldı. Valla mavi takımın işi çok zor. Bu yapılan çok yanlış diyerek uyarmışlardı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Katıldıkların ve katılmadıkların neler? Sence Gizem gerçekten kötü birisi mi? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.